Zafer Partisi yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Profesör Doktor Ümit Özdağ tarafından kuruldu. Parti, genel merkez binasının tadilatından dolayı faaliyetlerini bir süre Zafer Partisi Ankara İl Başkanlığı'ndan yürütüyordu. Tadilatın bitmesinin ardından genel merkez binası Ankara'da törenle açıldı. Törene partililer ve vatandaşlar da yoğun katılım gösterdi. Törene Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çelenk göndermesi de dikkat çekti. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ açılışla ilgili Ege T V'ye konuştu. Parti çalışmaları ve hedeflerle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Zafer Partisi Genel Merkez açılış törenindeyiz. Yanımızda Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ var. Evet, Ege T V olarak davet ettiniz. Biz de geldik. Evet, neler söylersiniz?
Evet, e, öncelikle e, değerli Ege T V izleyicilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Zafer Partisi'nin genel merkez binasının açılışı var. Partimiz yirmi altı Ağustos'ta e, kuruldu ancak genel merkez binasının e, tadilat işleri devam ettiği için uzun süre Ankara İl Merkezi'nden çalışmalarımızı sürdürdük. on gün kadar önce taşındık ve son hazırlıkları da gerçekleştirdik. Bugün e, bütün dostlarımıza, arkadaşlarımızı, partililerimizi davet ederek bir toyla e, genel merkezimizin açılışını yapacağız ve daha sonra da yoğun bir çalışma atmosferi içerisinde olacağız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sizler sağ olun. Ege T V'ye de e, Zafer Partisi'ne e, her fırsatta yer verdiği için demokrat tavrından dolayı e, teşekkür ediyorum. Çünkü görüyoruz ki Türkiye'de hakikaten bir yandaş basın var yıllardan beri. E, ama bir de sarı muhalefete yandaş e, bir basın oluştu ve e, aralarında esasen e, demokrasiye inanç açısından hemen hemen hiçbir fark yok. E, kendilerinden olmayan e, herkese karşı bir dışlamayı ve düşmanlığı temsil ediyorlar. E, bu anlamda Ege T V gibi televizyonların varlığı e, Türkiye'de demokrasinin varlığı açısından çok önemli. Sizleri de ayrıca kutluyorum, tebrik ediyorum.